Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün partisinin MYK toplantısına başkanlık etti. Bu toplantıda emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli açıklamalar geldi. Son zamanlarda ard arda gelen zamlarla birlikte vatandaşın alım gücünün düşmesi toplantıda ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yılbaşında memur, emekli ve işçilerin maaşlarına iyi bir zam yapılacağını da partililerle paylaştığı öğrenildi değerli izleyicilerimiz. EYT konusu da gündeme geldi. Öte yandan milyonları ilgilendiren EYT ile ilgili çalışmaların henüz olgunlaşmadığı öğrenildi. Bu kapsamda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in Erdoğan'a bir sunum yapacağı bilgisi edinildi. Çalışmaların kısa sürede tamamlanıp meclis gündemine gelmesi bekleniyor. Değerli izleyicilerimiz, gerek emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren konularla ilgili, gerekse çalışan memur ve işçi kardeşlerimizi ilgilendiren konularla ilgili haberleri, gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.